Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok seveceğinize inandığım çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak tencerenin içerisine dört su bardağı kadar suyu alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Daha sonra da iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ döküyorum ve suyu kaynatıyorum. Kaynayan suyun içerisine yarım paket kadar fiyonk makarna ekliyorum ve makarnayı suyun içerisinde haşlıyorum. Haşlarken makarnanın üzerinde yazan dakikaya göre haşlayalım. on bir dakika kadar haşladım. Haşlanan makarnayı ocaktan alıp süzüyorum. Daha sonra soğuyan makarnayı şöyle çöp şişlere diziyorum. Her çöp şişe on iki tane makarna gelecek şekilde ayarlıyorum. Yapımı zor değil, çok da keyifli, hızlı bir şekilde de yapılıyor. Tepsinin içerisine sığacak kadar çöp şişi bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra ise bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını şöyle biraz su ile açıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da kekik ekliyorum. Daha sonra iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Daha lezzetli olur. Sonrasında da eklediğim malzemeleri karıştırıyorum. Ve sosu bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladığım sosu makarnaların üzerine sürüyorum.
Daha sonra rendelemiş olduğum kaşar peynirini bu şekilde seriyorum. Üzerine ben sucuk, biber ve domates kullanıyorum. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Makarnayı da pizzayı da herkes çok sever. İki lezzetin bir arada olduğunu düşünün. Gerçekten güzel bir lezzet. Üst kısmına da kaşar peynirini tekrardan döküyorum. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında kaşar peynirler eriyene kadar pişiriyorum. Ve şimdi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Makarnaların da kuruduğunu düşünmeyin. Çok yumuşak, çok da lezzetli oldu. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.